Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber FIFA atacağız. EA Sports'un Game atacağız. FIFA yani. Bugün arkadaşım yanımda Ömer var. Onunla beraber vs yapacağız. O tabii FIFA'ya girerse girmiyor 2 saattir. Enes sesini kısar mısın? Kardeşim de oyun oynuyor şimdi. Bu biraz uzun video olacak galiba. Öyle düşünüyorum. Uzun video olacak bence. Like ve abone olun lütfen. Çoğaltalım. 308 aboneyim. Çoğaltalım. Şimdi paket açılımı yok arkadaşlar. Aslında var elmaslar, ben bugün harcadım. Video çek, yani video hiç aklıma gelmedi. Ondan dolayı açtım. Şimdi oyuncu aldım. Oyuncum geldi arkadaşlar. Sesini kısa. Oyuncum geldi. 105'lik santrafor geliyor. Efendim. Arkadaşlar TikTok'ta video yapmış. Onu izliyoruz. He. Santrafor'a koyduk. Şimdi hayır lan. Arkadaşlar antrenman yok bir de. Antrenman aktarımı yaptıracağım. Ama 100 istiyor. Bakın arkadaşlar, kalecim 110'luk. Efsane kakam var 107'lik. En iyi oyuncum bu. Bakın Kerem Aktürkoğlu var. Hakan Çalhanoğlu var. Bakın bilgilerine mesela. Bak siz asıl bununkine bakın, Martinez'in. Uçması 159 abi, inanamıyorum. Pozisyon alması en iyilerden. 162. Top kontrolü mü he? 147 kız refleksler 161 güzel. Vuruş 138 çok iyi. Fiziksel 131. Transfer edilemiyor. Arkadaşlar pozisyon alma 125, kaleci uçması 25 değil. Evet açtım. Aa bak göstereyim. Açtım. Arkadaşlar şimdi arkadaşım FIFA'ya giriyor galiba. Bu ben buna dur lan bilgileri. Heh, buna vereyim. Şut. Full şut abi. Ana bitiricilik varmış.
Ben ne yapacaktım he buna antrenman. Daha UV'ni vermeyeceğim. Çünkü ben bunu verirsem çok kötü olur dedim ama iyi yükseltiyor. Be. İyi yükseltiyor. Ama ben gene de şart diyeyim ya. Vermeyeceğim. Arkadaşlar, arkadaşıma istek atıyorum şu an. Ben 12'ni birden alayım. Şimdi istek atıyorum ona. Deme ver. Sesin çıksın lütfen. Okey. Şimdi arkadaşlar istek attım. O 107 gen, ben 106 genim. Arkadaşlar Ömer Kaan arkadaşım sizden utanıyormuş. Utanıyor tabi. Utanır ya. Lan ne oluyor? Mesaj. Arkadaşlar ben aslında daha çok olduğum, ben daha çoktum aslında. Ama benimki durduğu yere iniyor. 400.000, ay pardon, 400.000 kupaya ulaşıyorum. İniyor. Bir sinir oluyor. Vallahi oyunun sırası var ama emek verdim, 106 genim. Hayatımda hiç en çok bu kadar genim. Bir dakika, bana bir şey soracak. Arkadaşlar benim takımım Fransa, 12 İtalya, Morata. Bakın Maldini var onda 109'u kardeşim çıkardı. Ömer 107'lik çıkartıyor. Bizim dandik kardeşimiz ne yapıyor? Bize çok adam çıkartıyor. Onun adam öyle öyledir. Helal lan. Lan Hazard. Ben ne abi? Tabi oğlum, benimkiler 107 izin verir mi? Griezmann bok oldu. Bir şut. Aa, faul. Faul ya. Arkadaşlar yoruma yazın faul mi değil mi diye. Belin gol. Lan. Hakem ver faulümü. Onlar yaptı. Kerem'e ver. Kerem. Kerem Aktürkoğlu faul beklentileri. Şimdi Zor Emery. Zor Emery.
Şimdi Kayode, Bellingham, Lukaku, Lukaku, Maldini, Bellingham. Yok Bellingham, Jobe. Arkadaşlar benim Bellingham'ım Jobe. Oyun kasıyor. Ya kim ya? Ha kapat. Komşum Burcu'ymuş. Of. Kastı. Emmu membu diyor Ömer buna. Değil mi Ömer? Evet dedi. Oha ver. Sarı. Sarı. Lan sarı yok. Arkadaşlar atar mıyım ben buradan? Hadi be. Kaleci var ya olmasa goldü. Zaten olmasa goldü. Lan versene. Şimdi zor Emery. Gol. Sarı bu sefer. Net sarı hakem. Lan vermedi. Hakem. Arkadaşlar bence gol olacak. Oldu. Yeah! Beckham. Ağlama. Oyna. Uy gole bak ama yakındı ya atardım. Zaten atmam belliydi. Zıplamadı ki, zıplasa gol değildi. Hatta bitiyor. Şimdi kimleri soksak? Kaka 99 numara bana bir şeyleri hatırlatıyor. Mauro Icardi ama eski numarası. Icardi artık sezonu kapattı ya.
Uy, ejderhayı döne döne
Icardi özleyen Galatasaraylılar. Galatasaraylılar Icardi özlediyse yorumlara yazsın. Beckham. Lukaku, Lukaku. Çok iyi. Lukaku, Beckham'a. Beckham, Beckham. Müthiş. Beckham verdi şut. Maignan. Maignan. Çok kötü aslında. Maignan. Ne oldu? Stop! Stop! Lan stoper bir kişiye kayıyordu. Griezmann oldu. Griezmann oldu. Verdi Lukaku. Lukaku Beckham'a. David Beckham. Beckham çıktı. Beckham faul beklentileri. Hakem devam dedi. Şimdi Stam yolladı Hakan'a. Hakan faul beklentileri ve faul.
Hakan Çalhanoğlu vurdu. Dışarı. Çok fazla saldırdık be. Maldini verdi. Grimaldo. Kayode. Kayode. Lukaku'ya. Lukaku. Kale. Var ya. Lan. Adam rövaşata çekti kafama. Lan hayır, az farkla dışarı ya. Ya Lukaku ayak altından vurdu. Aha, çok kötü attı. Hakan. Lukaku. Aha. Lukaku 2-0. Kendi stadyumumda yendim. Yenerim dediysem yenerim. Hep o beni yeniyordu, ben yeniyorum bu sefer. Adam ol. Arkadaşlar birkaç maç daha atarız değil mi? Ömer yok dedi, atmayacağız. Kadromu gösteririm. Karşı atak oynarız. Mesela. Hayır, emu memu. Grimaldo izin vermez. Ortam! Ayağımın anasını aldattı. Ay, küfür edecektim de. Etmeyeyim dedim şimdi. Ayıp olur videonun içinde. Şimdi embulu membula verdi. Ve maç bitiyor. Bir dakika. Arkadaşlar Ömer videoyu bitir diyor. Bitireyim mi bitirmeyeceğim tabii. Tabii. Ben şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Bir tane mağazaya gireceğim. Lan dur. <laughs> Arkadaşlar ses çıkardım. Bakın arkadaşlar. Bunlar yaparsanız ücretsiz alabiliyorsunuz. Mesela buradan 3 Mascherano. Bakın burada 100 107 var. 100 107 paket var. Victor Osimhen arkadaş. Arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz? Karşı atak oynayacağız. Değil mi? Evet. Karşı atak oynayalım. Bu video 20 dakika sürecek arkadaşlar. <laughs> Ha tarafta. Ben daha çok kazandım.
Oha, rakip 108 gel. Ben 106 gene. Ama 110'luk kalecim var. He. Ne? Ses. Ne var? Ya bakamam maçtayım. Hayır ya. Korner olsa var ya. Gol.
Orayı falan.
Ar. Lan vuramadı. Gol. Yeni oyuncumla attı. Hayır ya. Oyun çok kötü kastı. Bu çok iyi. Ya of, adam 3-1 yaptı. VS'ye gelmek isteyenler like ve abone olsun.
Ne oldu şey yapma. Oo ya.
Allah'tan gol attım.
Eyvah, istediğin kadar para öyle.
Enes sesi de.
Çok iyi.
Arkadaşlar orucunuzu tutuyor musunuz, yorumlara yazın. Tutuyorum diyenler yorum yazsın. Çok iyi. Uy, Kerem'e bak.
Nerede like atsın.
Sus Enes. Çıktı kale. Kale çıktı, gol. Hadi son dakika. Lütfen atamazsın. Hadi bir. Hayır. Ronaldo attı. Dur. Mal. Allah'ım 7-5 bitti. İnanamıyorum. Çok kötü. Sus lan. Sanki sen çok yenebiliyorsun. Arkadaşlar.
4, 5, 6, 7.
Bu sefer aldım. Net. İmkanı yok aldım. Poklayan çekersin hemen. Arkadaşlar bak görüyor musunuz? Bak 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 bak. Ayıp ayıp. Oha adam 109 gen 108 gen muhabbeti var. Abi ben boku yedim. Ya ben niye boku yemek zorundayım? Arkadaşlar ben lafımı geri alıyorum ya. Kres Allah'tan bir bira. Gol 2-1. Evet 2-2. Saliba. Ananızı laciverde boyadım şimdi. Şut gol. Oha 4-2 yeniyor 108. 109 genlik adamı. Oo, aldım.
Baba sessiz olun. Lan! 4-4 yaptı. Lan Martinez'miş. Geçti adam. Uf, adamı kayıyor. Lan. Aa, çok kötü. Gözüm kapalı atıyorum. Gol mü? O değil. Beynimi tüküreyim. Hay salak beyni. Anne sessiz olun. Bitti bitti ya. Arkadaşlar maç bitti. Anne. Video çekiyorum. İnşallah bunu yeneyim ya bari. Bari bunu yeneyim. Sus.
Kuşlarım alışmış. Hakkını yetmez.
O kak o top kalıp tokatı göndereceğim 106 gün. 107 gen adam. 108'lik benim kaleciyle aynı. Ama benimki 110'luk. Hadi be Martinez. At lan. Lütfen müthiş fırsat de. Gol! İlk golü ben attım.
Söyleyeceğim.
Tamam aynen. Kerem'e aa lan. Lan dışarı. Oğlum adam durduk yere niye boş yer buluyor? Boş alan buluyor. Gol. Ya. Ya bu röveşataya kalkıyor. Aha free kick. Attım net. Uy. Lan.
Dur dur dur. Şimdi olur sonra.
Ben sessiz alabilir misin?
Olur sonra yapacağım. Olmadı.
Da anlasın. Enes sessiz. Aa. Arkadaşlar gözüm kapalı vurdum.
Yok sen öyle bak.
Lan.
Artık bitti.
Abim de.
Ya ben video çekiyorum.
Çekme o zaman.
Sus.
Niye?
Ben ise söyle de sussun. Kavga çıkarttıracak.
Sen niye susun?
Sus.
Sen niye susun?
Ya sus sus. Bana bir şey söyle ya.
Ya sen niye susun?
Bana bir şey de şuna.
Eymen.
Hı.
Enes.
Ya bir şey de sussun. 110'luk kalecim gene. Hep ben kalecime bak. Oğlum benim kalecimle hep aynı oluyorlar. Adam Jackson'ı var ama 106 iken. Aa, rakibin tekte bağlantısı kesildi. Aldım. Şut gol. Şu bir. İyi Zeyn 2 geliyor. Lan. Kerem vur gol. Aa, aa, aa. Ben bir daha gözüm kapalı atmayacağım yoksa gol ölmüyor. Bak ananı. Müthiş. Uy avan dovan dovan. Aa, girdi zannetti. Şöyle orta. Bir kafa gol. Yeni santraforumla attım. Ah. Şut. Şut. Uy, plaseye bak. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Gözüm kapalı sert şut. Gol. Şimdi Zari Emery. Ömer'i bir çalım. Zari Emery. Tam plase. Top havalarda. 5-0. Şimdi Van gidiyor. Bir plase üst direk. Hadi be. Sert şut. Lan çeksene ayağını. 6-0 ba. İyi ki de bunu yenebilir miyim? Yendim be. Lan hadi internet çekmiyor. Heh. Hadi dur. 10 aldım. Allah'ım şu gol sayısına bakar mısınız? 99. Bir gol atmam lazım. Sadece. 99. Ömer sen bunu oyna. Ben bir tuvalete gideceğim. Sen bunu oynasana. Altıma işeyeceğim. Neyse şunu şarjdan çekeyim.
Okuma, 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 okuma.
Okuma.
O daha önde ya taraftar olarak. Enes Vala kendini köprü gibi asıldı. Hadi be. Arkadaşlar, bundan sonra videoyu kapatıyorum.
Enes, Enes ayağı altın daha.
Oha 100.
Aa.
Benim kalecim 110 santraforlar kötü. Oğlum herkesin niye şey bağlantısı kesiliyor lan? Lan! Aa, delirtti beni. Bu gol net. Oha.
Bu kadının resmini kim üretti?
Koş. Lan adam rakip geri dönmüş.
Kadının resmini kim üretti?
Bilmiyorum, annene götürdüm Yeliz yengene.
Aa, bu Gol. Ben gol attım, o da gol attı.
Oradan geçme, oradan geçme, ayağım ağrıdı.
Gözüm kapalı. Şut. Gol. Okey, tam da köşeye. Şimdi Kerem çöktü. Kerem. Oh Kerem. Uy, golü baksana. Abi iyi ki de videoyu çekmişsin. Yani video çekiyormuş. Gole bak ya. Oğlum Kerem ne öyle çıktı la. Uy, uzakta. Ceza sahası dışından neredeyse. Şimdi bakın Kerem. Şimdi Kerem. Bu plase. Hep plase attım lan Kerem'e. Çok yaşa. Ve bitti. Bunu da kazandım. Bravo bana.
Bu da bir gerçek.
Arkadaşlar son Vay, 106 golüm var. Yeah. 7 gol atmış. Aa, 106 gelim 106 gol atmışsın. Vay be. Ben buna. Arkadaşlar son bir takımımı göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Ve arkadaşlar videoyu FIFA'da kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay size.